Bugün Unkind ve Beast karakterleri biraz tanıyıp hikayelerine bakacağız, yani benim bildiğim kadarıyla. <laughs> Öncelikle bu başrolümüz geri zekalı aptal White Lily kimsenin sözünü dinlemeyip Beast Years'a gidiyor geri zekalı. Bunun bir salak arkadaşı daha var, Elder Fairy. Bunlar Silver Tree'ye gidip bir bakıyorlar ağaçta delik var. Beast, Beast'larla karşılaşıyorlar. Bu dört salak arkadaş Unkind'larla Beast Years'a geleceğiz diye Prevanilya'ya baskı yapıyor ve gidiyorlar. Bu da Dark takım, bunlar da Beast'larla anlaşma yapmış. Bu şaklaban Beast'ların başı. Beast'lara gaz verip onları Unkind'larla savaştırdı. Bu da Kore Recep İvedik. Bunun hikayesi biraz boş. Bu sıkıldığı için Beast oluyor sadece. İnanın bunun hikayesini hiç bilmiyorum ama bu Hollyberry'i yanına alıp ona halüsinasyonlar, işte psikolojik baskı yaparak onu öldürecekti. Bu ruh hastası da herkesi una çeviriyor. Bu ruh hastası da torpillisini kurtarmak için Unkind'larla birlikte Beast Years'a gitti. Bu da onun oğlu.
Aptalın hikayesi çok saçma. Bunun kızı var kanon olarak. Hiçbir oyunda geçmiyor ama sitede hurdalığa ayrılmış bir cookie. Bu yüzden hiç oyunda görmüyoruz ama onun bir kızı var. Ve bu Beast Years'tayken savaşacakken Minions'una dedi ki git sen saklan, he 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 diye geçiştirdi, sonra ölecekken bu ruh hastası onu kurtardı.
Ba- şu iki baba oğlun hikayesi o kadar boş ki. Tam bir değil, iki değil, üç tane düşmanı var. Bu ruh hastasının da bir oğlu var. Bu oynanabilir değil ama N P C. Bu da Eternal Sugar ile birlikte oynaşırken, dolaşırken bahçelerinde diğerleri birbirlerini yiyordu. Çocuğu yok çünkü daha o Beast Years'ta düşmanıyla karşılaşmadı ama o büyük bir ihtimalle karşılaşınca gelecek. Bu ruh hastasının konusunu tekrar açıyorum. Bu aslında Mısırlı ama biz bunu Türk fandomu olarak Arap dediğimiz için onun için özel bir yer hazırladım.
الإمام علي بالأسد بشر، علي بن أبي طالب.
Videom da bu kadardı. Yani anlatabildiğim kadar anlatmaya çalıştım.